Arkadaşlarımız, burada da bir fındığımız rüzgara dayanamamış yaşından dolayı. Çok güzel bir yaşlı fındığımız bölünmüş. Yolun ortaya düşmüş arkadaşlar. Normalde burada yol vardı. Tepe kısmı fındığımızın rüzgara dayanamamış. Yani yılların yorgunluğuna dayanamamış arkadaşlar. Buraya kırılarak düşmüş arkadaşlar. Arkadaşlar bazı fındıklarımızda işte tepe kuruması oluyor böyle. Normalde aslında bunu ormaniyemiz budama yöntemiyle alt kuru yer bölgelerini temizletmiş olsa bir nevi bu o yarayı kapatır arkadaşlar. İşte buradan aşağı doğru bu kuruma inebilir. Bunlara dikkat edilse olur arkadaşlar ama şimdi onlar bizden daha iyi bilir. Biz ne kadar böyle düşünseniz de onların bilgisi bizden daha yüksek. Belki doğal olarak kendi kendini düzenlemesini bekliyor arkadaşlar. Kendisi düzenlemesini bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoları seyrettikten sonra YouTube'a üye olun arkadaşlar. Bizi takip edin, yorum yapın, paylaşım yapın arkadaşlar. Gerçekten sizler için çok güzel, nadir ırk olan ağaç çeşitlerini bulmak için de uğraşacağım arkadaşlar. İnsanlara tanıtacağım yani. Bu sayfayı kurmamızın sebebi arkadaşlarla beraber kurduk. Güven Budama diye. Normal sayfamın adı Ramazan Güven Budama Grubu diye arkadaşlar. YouTube kanalım var. Bu sayfayı kuralı 27-28 gün oldu. İzlenme oranımız şu anda 68 bin, 67 bin o aralarda arkadaşlar. Arkadaşlardan da çok abone olanlar var. Yani gerçekten güzel bir seyretim var arkadaşlar. İzliyorlar. O neymiş? Ay. Altın otu mu?
Hı hı. Altın otumuz. Bizim yaylalarımızın altın otu.
Bu ne işe yarıyordu?
Bu mide ağrılarına.
Ha, yani çay.
Neden araştırabilirler. Yani ben daha faydalarını biliyorum aslında ama şu an heyecandan unuttum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Tekrardan.